Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefat ettiği gün gelince, günün ilk saatlerinde hastalığının hafiflediğini görüp erkekler sevinçle evlerine işlerini görmeye gittiler. Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın yanında sadece hanımları kaldı. Biz böylesine bir sevinç ve ümit içindeyken tam bu esnada Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Yanımdan çıkın. Melek geldi. Yanıma girmek için izin istiyor. Benden başka bütün hanımları dışarı çıktı. Başı kucağımdaydı. Kalkıp doğruldu. Ben odanın bir köşesine çekildim. Uzun süre melek ile gizlice söyleştiler. Sonra beni çağırdı ve tekrar başını kucağıma koydu. Hanımlarına girin diye seslendi. Ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bu gelen Cibril Aleyhisselam değil miydi diye sordum. Buyurdu ki hayır ey Ayşe, bu gelen ölüm meleği Azrail idi. Bana geldi ve Allah Teala beni sana gönderdi. İzin almadan yanına girmemi, izin verilmez ise geri dönmemi bana emretti. Eğer izin verirsen yanına gireceğim. Yine bana senin iznin olmadan ruhunu almamamı emir buyurdu. Şimdi ne buyurursun diye sordu. Ben de kendisine Cibril aleyhisselam yanıma gelinceye kadar benden uzak dur dedim. Şimdi şu sıralar Cibril aleyhisselamın gelme vaktidir. Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatmaya şöyle devam eder. Öyle bir durum ile karşı karşıya kaldık ki ne bir cevap verebiliyor ve ne de bir fikir ileri sürebiliyorduk. Kederden adeta dilimiz tutulmuştu. Sanki başımıza büyük bir felaket gelmiş ve hepimizi şaşkın halde bırakmış gibiydi. Meselenin vahameti ve içimizi dolduran korkunun büyüklüğü sebebiyle Ehli Beyt'ten kimse konuşamıyordu. Tam bu anda Cibril aleyhisselam gelip selam verdi. Gelenin Cibril aleyhisselam olduğunu anladım. Ev halkı dışarı çıktı ve Cibril aleyhisselam içeri girdi. Şöyle dedi: Allah Teala sana selam gönderiyor ve kendini nasıl bulduğunu soruyor. Gerçi o seni senden daha iyi biliyor. Fakat Cenab-ı Hak izzet ve şerefini artırmak, izzet ve şeref yönünden seni kemale erdirmek ve seni ümmetine örnek yapmak istiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sancı hissediyorum dedi. Cibril Aleyhisselam şöyle dedi: Seni müjdelerim. Zira Cenab-ı Hak katında senin için hazırladıklarına seni kavuşturmayı diliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ey Cibril, ölüm meleği benden izin istiyor. Ona haber ver. Ey Muhammed, Rabbin sana müştaktır. Sana niçin geldiğini söylemedi mi? Allah'a yeminle söylüyorum ki ölüm meleği şimdiye kadar kimseden asla izin istemiş değildir. Bundan sonra da kimseden asla izin istemeyecek. İyi bil ki Rabbin senin şerefini kemale erdirdi ve o sana müştaktır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle dedi. O halde o gelinceye kadar yanımdan ayrılma. Sonra hanımlarına yanına girmeleri için izin verdi ve ey Fatıma bana yaklaş dedi. Hazreti Fatıma radıyallahu anha üzerine eğildi, ona gizlice bir şeyler söyledi. Başını yukarı kaldırdı, gözleri yaşla doldu. Konuşabilecek durumda değildi. Sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tekrar başını bana yaklaştır dedi. Tekrar üzerine eğildi. Yine kendisine gizlice bir şeyler söyledi. Yine başını kaldırdı. Fakat Hazreti Fatıma bu sefer gülüyordu. Fakat yine bir şey söyleyemedi. Onun üzerinde gördüğümüz bu duruma çok şaşırmıştık. Daha sonra bunun sebebini kendisine sorduk. Bize dedi ki, bana ben bugün öleceğim dedi. Ben de bu yüzden ağladım. İkinci defa eğildiğimde de Rabbime ailemi bana kavuştursun ve ilk olarak seni bana ulaştırsın diye dua ettim dedi. Bundan dolayı sevincimden güldüm. Sonra Hazreti Fatıma radıyallahu anha iki oğlunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yaklaştırdı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onları kokladı. Bundan sonra ölüm meleği geldi. Selam vererek izin istedi ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona izin verdi. Ölüm meleği dedi ki, bize ne buyuruyorsunuz ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam? Buyurdular ki, beni hemen Rabbime kavuştur. Azrail Aleyhisselam, peki hemen bugün kavuşturayım. Zaten Rabbin sana müştaktır. Hiç kimseye karşı sana yaptığı gibi duraksayıp tereddüt etmedi. Senden başka kimsenin yanına izinsiz girmemi yasaklamadı. Fakat beklediğin an önündedir. Bundan sonra Azrail Aleyhisselam çıkıp gitti. Cibril Aleyhisselam geldi ve şöyle dedi. Allah'ın selamı senin üzerine olsun ey Allah'ın Resulü. Artık bu benim yeryüzüne son inişimdir. Bundan sonra ebediyen vahiy kapısı kapandı. Dünya kapısı da kapandı. Benim yeryüzünde senden başka hiç kimse ile işim yok. Yeryüzünde senin ile buluşmaktan başka bir ihtiyacım yok. Artık senden sonra burada bulunmamın gereği de kalmadı. Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatmaya devam eder. Hayır, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı hak ile gönderene yemin ederim ki dinlediğimiz sözlerin büyüklüğünden ve bunlar karşısında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a duyduğumuz üzüntüden dolayı ne şaşkınlığımızı ifade edebildik ne de erkek akrabalarına haber verebildik.
Sonra kalkıp Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gittim ve başını göğsüme koydum. Göğsünden tuttum. Bu esnada kendinden geçerek bayıldı. Alnında kesif bir şekilde ter birikmişti. Ben bir insanda hiç bu kadar ter görmemiştim. Elimle bu terleri silmeye başladım. Ondan daha güzel kokan bir şeyi hayatımda görmedim. Ayıldığımda kendisine, anam babam ve ailem sana feda olsun. Alnın ne kadar da terledi dedim. Buyurdular ki, ey Ayşe, müminin ruhu terleyerek çıkar. Kafirin ruhu ise merkeplerde olduğu gibi avurtularından çıkar. Bundan sonra kendimize geldik ve ailemize haber gönderdik. Eve ilk gelen erkek, babamın bana gönderdiği ve vefat hadisesine şahit olmayan benim kardeşimdi. Onu babama gönderdik. Hiç kimse gelmeden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vefat etti. Onların gelmelerini Cenab-ı Hak engellemişti. Çünkü Cibril Aleyhisselam ile Mikail Aleyhisselam'ı onunla ilgilenmesi için görevlendirmişti. Baygınlık geçirdiği esnada bilakis yüce dosta diyordu. Sanki serbest bırakıldığı iki seçenekteki tercihi yeniliyordu. Konuşabilecek duruma gelince şöyle buyurdu. Namaz, namaz. Sizler cemaatle namaza devam ettiğiniz sürece Allah'ın emrine sarılmış olursunuz. Namaz, namaz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vefat edinceye kadar namaz, namaz diye tavsiyelerine devam etti. Hazreti Ayşe radıyallahu anha der ki, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam pazartesi günü kuşluk vakti ile öğle vakti arasında vefat etti. Hazreti Fatıma radıyallahu anha der ki, Allah'a yemin ederim ki bu ümmet pazartesi günü etkisi hala devam eden büyük bir musibet ile karşılaşmıştır. Vefat haberi Hazreti Ebu Bekir'e ulaşınca geldi, salavat okuyarak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bulunduğu eve girdi. Gözleri dolu dolu olmuş, gırtlağı düğüm düğüm yukarı aşağı inip kalkıyordu. Buna rağmen sözlerine ve davranışlarına hakim bir durumdaydı. Üzerine eğildi, yüzünü açtı, alnından ve yanaklarından öptü, yüzünü meshetti ve ağlamaya başladı. Dedi ki, anam, babam, canım, ailem sana feda olsun. Yaşarken de güzeldin, ölümünde de güzelsin. Artık senin ölümün üzerine diğer peygamberlerin ölümüyle kesilmeyen vahiy kesilmiş oldu.
Sen vasıfları sayılamayacak kadar yücesin. Sen öylesine değerlisin ki senin için ağlanmaz. Öylesine özelliğe sahiptin ki hepimiz için teselli kaynağıydın. Bizi birbirimize kaynaştırdın. Sende kendimizi bulduk. Eğer ölümün senin tercihin ile olmasaydı hepimiz üzüntüden yasa boğulurduk. Şayet ağlamamızı yasaklamış olmasaydın, senin için gözlerimizden seller gibi yaşlar akıtırdık. Gözlerimizin pınarları kururdu. Akmasına engel olamadığımız şu gözyaşlarımız, senden ayrılmanın verdiği üzüntünün bir nişanıdır. Allah'ım, bu duygularımızı sen bizden ona ulaştır. Ey Allah'ın Resulü, bizleri Allah'ın katında hatırla. Bizi kalbinden çıkarma. Eğer bize bırakmış olduğun sekine olmasaydı, hiç kimse senin ayrılığına dayanamazdı. Allah'ım, bizim bu duygularımızı peygamberine ulaştır ve onu aramızda muhafaza et. Bu onunla ilgili olarak yaşadığımız son acı olsun. Kalplerimizi ona doğru cezbet. O bize hep üsve-i hasene, yani en güzel örnek olsun. Cenab-ı Hak'tan kötülüklerimizi iyiliklere çevirmesini ve bizi imanla peygamberimize kavuşturmasını dileriz. O, kendisinden dilekte bulunanların ihsanı en bol olanı, umut bağlayanların en yücesidir. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur.